Rüyada trampa görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Trampa görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada trampa görmek. Trampa, bir kimsenin rüyada elinde olan bir şeyi, daha iyi bir şeyle trampa ettiğini görmesi, o kimsenin bir zarara uğramasına, dünya ve ahiretçe ondan daha hayırlı bir bedel ve mükafata nail olmasına işarettir. Ayrıca, devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.